Evet, selamlar arkadaşlar. Bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Şimdi abi bana bir dürbün ver, okey. Altı Oğlum her yerde adam var ya. Şuradan ben yukarı çıkayım da. Lan son anda. Abi son anda aldım ya. Şuradan ben bir şey... Vallahi gidiyorduk ha. Oğlum üstte adam mı var ya? Tamam. Aha M dört. Şuradan bir enerji basayım da kendimize gelelim abi. Aha üst seviye çanta var. Orta daha henüz açılmadı herhalde. Burada adam var mı? Ayak sesi var ama acaba burada mı? Dur bakayım, içeri bir bakalım. Aa adam var aynen. Bomba yok mu benim ya? Var. Sen yat aşağıya abi. Tamam. Güzel. Kaskı varmış. O üç x'i. Nice. Tak abi üç x'i aynen. Bu ne? Otomatik mi? Susturucu gerek yok ya. Benle beraber altı kişi var. Okey. Hop. Aha ayak sesi. İçeride bu ya. Burada bir yerde. Aha evet bak dışarıda. Aha gördüm. Bu da gitti. Solo. Solo şu an yerde. <laughs> Hadi abi artık. Ha açıldı. Şimdi açalım bunu.
Güzel şeyler ver de. Groza falan. Güzel. Groza'yı alalım abi. Tamam. Canlanma kartını da aldık. Aha. Aha burada adamlar var. Bekleyin. Aşağıda bunlar büyük ihtimalle de aynen. Aşağıda bir yerde bunlar. Molotof attılar ne alakaysa. Bir dakika. Aha buradalar. Lan vuramadım. Şansa bak. Geliyor. Adamlar hedef şaşırdı. Bunlar oğlum nasıl ses kasıyor ben anlamadım ki. Diğeri neredeydi? Aha şu. Patla. Lan patla işte ya. Patladı o. Oğlum nasıl patlamıyorsun? Abi nasıl patlamadı bu adam ya? Şansa bak ya. Tüh. Böyle bir şey yok abi ya. Bir dakika hemen geliyorum. Evet. Tekrardan geldim. Şimdi bizim kurt nerede abi? Kurta dönüşüp buradan girebiliriz artık. Ya da direkt School'a mı gitsem? Neyse Pochinki'den geçelim de. Belki adam varsa biraz fightlaşırız. Oğlum adam var. Abi şansa bak. Görmedi beni galiba o. Başka var mı bunun gerisi? Aha bak şu tam karşımda, karşıdaki evde. Tamam. Aa bunu aktifleştirmiş. Okey. Yalnız benim beş elli altım çok az. Neyse şurada bir bekleyelim. Ha şurada cesetlerde belki vardır ya. Bir bakalım da.
Aha. Aç abi. Bakalım neler verecek. İyi, güzel şeyler verdi ya. Oo, nice. Vortex falan filan. Neyse şimdi burada pek durmayacağım. Ee, şunu atalım. Şuradan gidip kendimize bir şey yapalım. Ee, marketten eklentiler alalım. Ha, adam var. Lan ölür diye bile bile hani mouse'a yön vermiyorum. O da ölmüyor ya, şans mıdır nedir? Tamam. Buradan şey aldık. Evet. Evet, evet. Şunları atabiliriz. Bir mermi değiştirelim ha. Başka ne alacaktım ben ya? Ha, Groza için. Yok, susturucu alacağım aynen. Evet. Sukla gidelim be. Aa, şey de olabilir ha. Güzel. Bir baygın. O tek değil herhalde abi. Büyük ihtimalle. Aha, D B S'i de varmış. İyi. D B S'yi hallettiğimiz güzel oldu abi. Oğlum bu kadar mıydı adam? Başka yok mu? Aha. Bir tane daha var. Bot lan bu. Botmuş bu. Lan ben de fişeği var zannettim var ya. Silah sesi mi o? Yok, bana öyle geldi ya. Markete gideceğim abi. Oğlum markette adam var. Oha. Lan markette adam var. Aha bak, biri pencereye çıktı. Kaskı gözüküyor oradan. Bomba mı atıyor? Nereye atıyor oğlum o bu bomba? Ben orada değilim lan gerizekalı. <laughs> Beni orada zannediyor herhalde. Ha, sis attı. At bakalım sis.
Nice. Yatın oğlum aşağıya. Uf be. Kastı abi, adam geliyor büyük ihtimalle. Oğlum bu ne ya? Her yeri sislemişler ya. Lan at geliyor. What? Lan içeri kaç. Ne yapıyor? Bir dakika, diğeri nerede? Benim arabanın yanında mı o ya? Şu oraya doğru gittiydi. Bakayım bir. Oğlum bu ne ya? Her yeri sisliyor. Köşede ya, gördüm seni. Gidiyor lan. Lan vuramadım adamı. Lan hayır. Çakal oğlu çakal. Nasıl da kaçıyor. Lan adamı kaçırdık ya. Abi bak çok sinir oldum var ya. Lan adamı kaçırdım ya. Neyse yakalayacağım seni, merak etme. Şu markete ben bir uğrayayım da. Ulan eşeğoğlu eşek nasıl da kaçtı lan. Kaskı bir alayım abi şuradan. Biraz da beş elli altı alalım. Tamam. Nice. Neyse ben onu alanda bir yerde yakalarım ya. Tenha bir yerde. <laughs> Sıkıntı yok. Nasıl olsa bir adamını aldık. Nerede bu adamlar ya? Hadi ya. Burada da yoklar abi. Baksana hiçbir can yok mu?
Oğlum benzine bakmayı unuttum lan. Çok az bir benzinimiz kalmış. Şuradan buggy'ye geçeceğim ben ya. Şuradan biraz enerji basalım. Lan şu drop'u adam zannettim ya. Ya arkadaş bu adamlar nerede kapışıyor ben anlamadım ki ya. Cidden anlamadım bir. Ya gerçekten anlamadım. Gezelim bari alanın içinde, yapacak bir şey yok. Lipovka'da olmasın belki diyecektim de ne alaka ya. Neyse şuradan şu sarı aracı bir alalım da. Aa atlı var. Lan vuramadım. Vay çakal vay. Sen bana şey mi deniyorsun lan? Bekle alacağım seni. Hı, ata binme. Bir dakika. Lan çakala bak sen. Gidiyor lan gidiyor. Ya. Abi şansa bak ya. Nerede lan o? Nereye pustu o ya? Lan gördüm çakalı.
Lan o bana vuruyor, ben ona vuramadım, ne alakaysa. Ya nasıl bir kaçmak bu arkadaşım? Şuradan benim bir cam basmam lazım. Bir dakika, bu molotofum olacaktı benim ya. Aynen. Abi onu tam indirmem lazım benim. Bir enerji basayım da. Lan adam içindeymiş. Göster hadi. Rushlayacağım ya. Ne yapıyor bu ya? Tüh be.